Herkese selam, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son yapmış olduğum Temu alışverişimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve ben yeni video yüklediğimde bildirim almak için bildirimlerinizi açmayı ve beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen şimdi videomuza geçiyoruz. Şöyle silikon bir, bu ne? Silikon bir kalıp, çikolata kalıbı. Şöyle çikolatayı benmari usulü erit. İçerisine de katmak istiyorsan kat. Buralara koyuyorsun buzluğa ve de kalpli kalıplı çikolatalar oluyor. Bunu da denersem sizlerle paylaşırım. Şöyle organizerlar. Bunun farklı rengini almıştık. Bu sefer sarı mı almıştım ne ponçuk. Bu sefer böyle yeşil pembe tatlılar almış. Bunlara el koyacağım. Bunlar çok güzel. Şöyle bir tanesini açıp size göstereyim. Şöyle. Şöyle şöyle takıyoruz. Böyle tatlış bir sepet oluyor. Evet. Bakın. Çok tatlı bir sepet oluyor. Tokalarımı falan koymayı düşünüyorum ben. Ya da küçük makyaj malzemesini. Şu ikisi benim. Beyazı Ponçi'ye verebilirim. <laughs> Şöyle şunlardan aldım arkadaşlar. Sıvı deterjan kaplarını buna koyacağız. Şöyle bir tanesini kullanıyorum. Şuradan deliyorsunuz ucunu, şöyle takıyorsunuz. Şöyle çamaşır deterjanlarını böyle dökmek için. Bayağı kullanışlı bir şey. Böyle bunlardan bir tane almıştık. 3 tane daha aldık. Hani beyaz renkliler, koyu renkler ve şey için yumuşatıcı sıvı deterjanlar için böyle kaplardan aldık. Bunlar da çok kullanışlı. Fırlattık. Burada ne var? Bir ay bu iç çamaşırı. Şöyle bir dantel iç çamaşırı aldım arkadaşlar. Bu kadar güzel geleceğini düşünmüyordum. Kalitesiz gelir diyordum ama çok güzel. Yani danteli falan. Şöyle çok güzel bir takı seti. Bijuteri bu. Yani gümüş falan değil ama o kadar güzel ki. Düğün var. Düğünde takacağım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bunu kaç paraya alırsın burada?
160 TL'ye gelmişti sanırım. Bilekliği de var. Bakayım bilekliği nasılmış. Bak. Oo. Ay, tam böyle gece. Ay çok güzelmiş. Nasıl parlıyor. Ay bayıldım. Onu takmayacağım da bak. Ay şuna bakar mısın? Şöyle bir şey aldım. Bu neymiş? Bu şey ne biliyor musunuz? Hijyen pedi. Çantası şöyle. Ya bunu Ponçik çok almamı istedi. Kokuyor ama yıkanınca gider bu. Ponçik çok almamı istedi. Üstünde çinçon bir şeyler yazıyor. İçinde şöyle bir bölmesi var. Şuraları kalın şeyli. Ne derler? Böyle kalın elyaflı. Güzel böyle şöyle. Şöyle kare duracak. Şu kadar. İşte şöyle. Güzelmiş. Matcha çayı içmeye karar verdim. Çırpıcısını alarak başlayayım dedim. Şöyle. Şöyle bir. Bu bambuymuş. Hiçbir bilgim yok. Böyle. Böyle bir şey. <laughs> Umuyorum ki güzeldir. Matcha çayı bu aralar çok revaçta biliyorsunuz. Herkes matcha çayı içiyor. Bayağı bir faydalıymış çünkü. Ya hele kadınlar için falan çok faydalıymış. O yüzden hani alıp denemek istedim. Öyle bakalım. Geçen şey almıştım ya, boxer'lar çok güzeldi. Bu sefer biraz daha yüksek bellisini aldım. Şöyle. Bir de bacaklarının bir tık daha uzun boylusunu aldım. Bunun mesela kalıbı diğerine göre bir tık daha böyle sık. Öbürleri daha böyle esnekti. Ama bu tam şey, tam H&M. Tam H&M'deki gibi bu. Çok güzel. Yani çok çok güzel. Kalitesine bayıldım. Şöyle alt ağı da şu şekilde. Yani almayı düşünüyorsanız şöyle göstereyim size, dur. Bak şu şekilde. Bacaklar şöyle. Tamam mı? Şu arkada şu dikişi var. Önü böyle. Şu içini şöyle kıvırmışlar. Ben M beden aldım. Bak şöyle. Görüyorsunuz. Çok güzel. Deve rengini aldım ben. Deve diye geçiyor.
Çok iyi ya, kalitesi çok iyi. Çok beğendim. Sonra makyaj fırçalarımı temizlemek için şöyle bir şey aldım. Şöyle bunu durduğu yere yapışıyor böyle fırçalarım. Çok güzelmiş. Baksana. Desenlere bakar mısın? Bence çok tatlı. Güzel. Bu da bayağı uygundu fiyatı. Tık aldım. Şöyle değişiklerini aldım. Bu mesela kahverengi. Bu onun bir tık daha koyu kahvesi. Şu da beyaz. Bu kırık beyaz, bu beyaz. Böyle değişik farklı şeyler. Çok güzeller. Ay şu kahveler çok güzelmiş. Bunlardan bir set daha almak lazım. Ay ben bunları sevdim ya. Bak size yakından göstereyim dur. Şöyle. Şöyle. Çok tatlılar. Aa, ponçik şey almış. Arada böyle kampanyalar bulup garip garip şeyler alıyor. Bak bakıyorum bir sipariş vermiş. Evet, bir USB aldım. Hemen bunu takıp şimdi deneyeceğiz. Bakalım. Şöyle şuraya takıyoruz. Bunda yok mu? Şu an gündüz olduğu için göremiyorsunuz. Bunu akşam göstermek lazım. Şöyle şu ucunda küçük bir ışık var. Şu ortaya getirdiğimde, şöyle aşağıya getirdiğimde bu da yanıyor. Aşağıya getirdiğinde sadece bu yanıyor. Bu sanırım okuma lambası oluyormuş. Şöyle okumuştum. Şöyle ortaya getirdiğinde de şu uzaylının içinden böyle sarı küçük bir ışık görünüyor ama şu anda göremiyoruz onu. <laughs> Evet, böyle tatlı bir şeymiş. Çok güzel ya, güzelmiş. Beğendim. Böyle bir şey. Evet, şimdilik kaldıralım.
Şöyle içinden de zaten USB kablosu çıkıyor arkadaşlar. Güzel. Bu Temu'dan bu aldığınız ürünler, bu yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi bu mesela elektronik ürün ya, normalde hani biz buradan satın aldığımızda 1 yıl 2 yıl garantisi oluyor ya. Temu'da 90 günmüş. Yani iade süreniz 90 gün. Biz özellikle müşteri hizmetlerine söyledik hani 90 günden sonra bozulursa ne olacak diye. Yani üstü kapalı bir şekilde bilmiyorum hani yardımcı olurlar mı olmazlar mı o noktada bilmiyorum. Şey dedi, 90 güne kadar hani ücretsiz iade edebiliyorsun ama 90 günden sonra ne oluyor bilmiyorum. Bakalım, henüz başımıza öyle bir şey gelmedi. Gelirse de muhtemelen bir şey yaparlar. Yani en kötü hani değişim iade almasalar bile size kupon falan tanımlarlar. Sizi mağdur etmezler diye düşünüyorum. Ne? Ben fondöten karıştırıcı aldım ama kızın elinde böyle 3 parmağı göründü. Bu küçücük geldi. <laughs> İade canım iade. Yani bunun neresine ben fondöteni koyayım da karıştırayım. Yani elimi hani sürmektense buraya koyup fırçayla direkt alıp yaymayı düşünüyordum ama bu da çok küçükmüş. Şöyle yüzük gibi böyle takıyorsun ama çok küçük. Biraz daha böyle büyük olmasını beklerdim. Üzdü. Aa bak bir de spatulasını aldım. Bak bu güzel. Fondöteni şöyle yayıyorlar ya. Ben de aldım. Merak ettim. Şöyle ucu sivri. İlk makyaj videosunda bunu bir deneriz. 28 lira mıydı neydi? Vergi koy üstüne hadi diyelim. 30-40 yani 40 liraya bunu al bakayım Türkiye'de. Hadi al. Diyeceklerim bu kadar. Aa, şöyle bir çorap. Şöyle dizüstü böyle uzun bir çorap aldım. Şöyle. Şurası kedicikli. Ama anacığım bunların bacakları çok ince galiba. Yani bir de tek beden. Şu benim bacağım. <laughs> Bu nasıl girsin? Nasıl girsin? Bu nasıl olacak? <laughs> Mümkün değil. Şaka mı? Çok güzel çorap ama ya mümkün değil yani. Çıta bacaklı olmam gerekiyor. Şöyle değnek. Yani kolum bile daha kalın. Böyle bir çorap yapıyorlar bilmem.
Maalesef bu da iade. Ama çok güzelmiş. Çok tatlıymış ya, baksanıza. Şuraları çok tatlı. Çok güzelmiş. Ponçik bana böyle bir hediye almış. Aslında bunu sana aldım dedi. Açmadı da. Ben de açmadım. Bakayım neymiş içindeki. Dur, bunu şimdilik çıkarmıyorum. Anlaşıldı. Şunu çıkaracağız. Bu böyle şeffaf bir takvim oluyormuş. Bakayım. Nasıl yani? Hem pille hem şeyle mi çalışıyor bu? Yok artık. Bu da kalemi. Dur bakayım. Şunu takayım, bir şey çalıştıracak mı? Aha. Ha, üzerine not alıyorsunuz. Evet, bu da kalemi, böyle not alınıyor. Neyse, bunu biraz bakarız. Gösteririm size. Güzel, afilli bir şey. Bu ışık veriyor. Şunu not alıyor. Not alıyorsunuz. Süs. Yılbaşı süs. Masalar için. Ve tatlıymış böyle örgü. Şöyle bir şey. Yani şarap olmak zorunda değil. Böyle bir şişenin içine koyarsınız. İçeceğiniz meşrubat da olur. Yani onun içerisinde gayet güzel bir ürün. Ayakkabı çekeceği aldım arkadaşlar. Bakalım. Şurası çok küçükmüş bunun. Şurası böyle silikonumsu yumuşak. Bu böyle büyüyor. <laughs> Ve siz eğilmeden ayakkabınızı giyiyorsunuz ama şurası sanki böyle çok plastik ve kırılacak gibi. Hani biraz daha şöyle kalın ve dayanıklı olmasını beklerdim. Yani şu metallik, şu uçta yok. Bilemedim. O yüzden nasıl kullanışlı olur bilemedim. Bunlar etiket arkadaşlar. Yazıcı almıştık ya, onu da size göstermiş olmam gerekiyor. Shortslarıma bakın lütfen. Şöyle renklilerini aldık bu sefer bu etiketlerin. Şöyle sarı, pembe, mor, mavi bir sürü renkli olan etiketlerini yazıcıya etiket aldık. Bunlar da çok güzeldi.
Bunlar da uygun fiyatlı geliyor. Ben size diğer videolarımda, önceki videolarımda diyordum ya, Bauhaus'ta gördüm 600 lira, 699 TL'ye. Temu'da 100 küsür TL'ydi. Hadi diyelim vergiyle 200 TL olsun. Bakın o ürün bu ürün. Şu. Şu ışıkları, şu da kumandası. Hemen size gösteriyorum. Bundan var bizde bak, ponçik bir tane daha almış ya. O kadar çok güzel bu. Fakat pille çalışıyor. Yani pille çalışması 1, 2, 3, 4, 5, 6, altılı almış. Uhu. Bakın şöyle, hatta ortasına basıp da pili tabii olduğunda ortasına bassanız da çalışıyor. Ya da şöyle bir kumandası var. Kumandayla da çalıştırabiliyorsunuz. Şuradan şu ışığın azaltıp çoğaltıyorsunuz falan filan. Hatta şunu da şöyle sırtında şey var, yapışkanı var. Bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Yapıştırıp bunu da oraya şöyle monte edip koyabiliyorsunuz böyle duvara ya da herhangi bir yere, nereye koyacaksanız böyle sabitleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Çok gerekli bir şey bence. Kesinlikle çok gerekli. Kürdanlık. Ve içine kürdanı koyuyorsun. Şurada düğmesi var. Pıt. Kürdan çıkıyor bir tane. Çok büyük bir kolaylık gerçekten. Şöyle. Güzel bir şey. Şöyle. Adaptör var. Umuyorum bunlar çalışıyordur. Bizi patlatmaz. Ben bunlardan çok korkarım. Böyle bu da. Bundan bir tane daha almış. Daha kaç tane alacak acaba? Ama bu da çok güzel. Beyazını ben aldım. Siyah almış. Bu bir tane daha siyah almış. Kendine bir yere takacak. Bak ben bunu geçen size hakkıyla gösteremedim. Dur şimdi göstereyim. Şuraları beyaz olanı göstermiştim. Bakın bu şimdi şuradan açılıyor. Açtık mı? Beyaz. Bak yanıp sönüyor ya. Şimdi bu mesela akşam olduğunda yanıp söndü kapandı ya. Burası sensörmüş arkadaşlar. Sizi gördüğünüzde ışık yanıyor. <laughs> Sensörlü ışığa dönüşüyor.
Ve kapatıyorsunuz. Sonra açtık. Şurada farklı renkleri var. Hani sarı beyaz, sadece beyaz, sadece sarı. Böyle farklı renkler var. Hatta şöyle yaptığımda bakın sarıyla, ay yüzüm ne güzel görünüyor. Şöyle yaptığımda sarılık gitti. Böyle yaptığımda var. <laughs> Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.